Bir kardeşimiz konut sahibi olmak istiyorum diyor. Bankalardan kredi alabilir miyim? Bankalardan kredi almak haramdır. Yani faiz müesseseleriyle bir kardeşimizin ev ya da araba almak için bu şekilde bir iletişim içerisinde olması caiz değildir. Faiz haramdır. Haramlar da ancak zaruret hallerinde mubah olabilir. Yani az-zarurat tubihul mahzurat diyoruz. Bir kaide bu. Kaide-i külliye. Fıkhi bir kaide yani. Dolayısıyla zaruri hallerde zarurat-ı hamse dediğimiz beş durum var. Onlardan işte bir tanesi sizin nefsiniz tehlikede olacak. Şimdi bir kardeşimiz ne zaman banka kredisi alabilir ev almak için? Hadiseye fıkhın bu kuralları, kaideleri çerçevesinde baktığımızda içine girmeye bir evi yok. Yağmur var, kar var, soğuk var ama bu kardeşimiz bir eve giremiyor. Böyle birisi için belki birkaç kuruş bankadan alıp bununla asgari hayatını sürdürebilecek şekilde bir yer edinebilir, satın alabilir. Fakat burada yine diğer bir kaide devreye giriyor. giriyor. Ez-zarura tukaddaru bi kadriha. Zarureti kendi alanıyla sınırlandıracaksınız. Yani taşmayacak. Gayre bağin ve la adin. Yani bu ayet-i kerimenin sınırları dahilinde olacak. Peki nasıl yapmamız gerekir o halde? Hadiseye daha somut bir çerçevede şu şekilde bakabiliriz kardeşlerim. Yani birisi maaş alıyor. iki bin lira, bin lira ya da bunun arasında bir rakam alıyor veya azında çoğunda. Bu kardeşimiz maaşıyla bir ev kiralayıp ailesini o eve taşıyabilir mi? Orada durabilir mi? Durabilir. Peki bu kardeşimiz için zaruret hali var mıdır? Canı, ailesi tehlikede midir? Değildir yine. Yani netice itibariyle gider kiraya bir daireyi tutar, oraya ailesini koyar, yerleştirir. Orada hayatlarını devam ettirebilirler. Peki kim için zaruret var? Ne köyü var, ne köyde babasından, yakınlarından kalan bir evi var, ne maaşı var, ne de bu kardeşimiz gidip de bir yerde bir daire kiralayabiliyor. Devlette de barınabileceği bir yer yok. Müesseseler de onu kabul etmiyorsa bu kişi için ancak zaruret hali söz konusu olabilir. Zaten bu noktada olan birisine de hiçbir banka kredi vermez. O halde kardeşlerimizin bankalara, faiz kurumlarına gidip ev ya da araba almak için kredi talep etmeleri ve kredi almaları caiz değildir kardeşlerim.